Evaç mağazalarından herkese merhaba. Bugün size mağazamızın en gözde paketlerinden birisi olan Linea düğün paketini tanıtmak istiyorum. Ürünümüzün içinde bir adet dolap, iki adet komodin, bir adet şifonyer, kendinden baza olabilme özelliğine sahip karyolasıyla beraber açılır masası ve altı kişilik sandalyesi ve bir adet duvar ünitesi ve iki adet üçlü, iki adet berjer ve aynı zamanda renk yapabilme özelliğine sahip koltuk takımımız bulunmaktadır. Bunların tamamını yirmi altı bin dokuz yüz doksan lira yerine sadece on altı bin dokuz yüz doksan liraya evaç nokta com nokta tr'de ya da mağazalarımıza ziyaret edip elden taksit seçeneğiyle alabilirsiniz.